Bugün Türk siyaset tarihine hizmete sevdalı insanların kurduğu AK Parti'nin doğum günü olarak geçecek.
Adam kazandı.
One minute. One minute.
Well, you know,
One minute. Olmaz. One minute. Dünya beşten büyük.
Yani bunca yıl devlet yönetiyorsunuz, bir sürü ilişki yönetiyorsunuz, insan yönetiyorsunuz. Kolay iş değil yani. Hani ben daha çok tüm bu yönetim işinde darlandığınızda ne yapıyorsunuz?
Darlandığımızda
Gümbür gümbür geliyoruz.
Bizi izlemeye devam edin.